Merhaba arkadaşlar, ben Müge. Bugün sizlere son zamanda okuduğum kitaplardan bahsetmek için geldim. Uzun zamandır okuduğum kitapları paylaşmamıştım sizlerle. Şimdi hazır vakit bulmuşken bir kısmını en azından paylaşmak istedim. Haziran ayında ve ilkbaharda okuduğum kitapları paylaşacağım sizlerle bugün. Onlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi ilk kitabımla başlamak istiyorum. İlk kitabım Brandon Sanderson'dan Lejyon. Lejyon serisine başladık Gülcan'la beraber biz. Bunu Haziran ayında okuduk galiba. Evet, Haziran ayında okudum. Zaten çok kısa bir kitap olduğu için yani bir oturuşta bitirdim kitabı. Gerçekten çok hızlı okunuyor ve şöyle yazıları falan da gayet büyük. O yüzden çok rahat bir oturuşta, yani böyle bir kahve içeyim diye oturduğunuzda bitirebileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Lejyon'dan kısaca bahsedeceğim. Çünkü bunun için özel bir maraton çekiyorum YouTube'a. 3 kitabı okuduktan sonra onu yayınlayacağım. Bu yüzden de çok fazla bahsetmek istemiyorum. Ama kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Özellikle böyle fantastiğe başlayayım, nereden başlayayım diyenler için kesinlikle Lejyon serisini önerebilirim. Ayrıca Brandon Sanderson için de bence başlangıç kitaplarından bir tanesi olabilir. 3 kitaptan oluşan bir seri bu. Şöyle kısaca konusundan bahsedecek olursam, Stephen Leeds adında bir karakterimiz var ve bunun bir zihinsel bir rahatsızlığı var. Bu zihinsel rahatsızlığından ortaya çıkan kişilerin hepsini gerçek kişi olarak görüyor. Yani büyük bir evde yaşıyor ve yaklaşık 40 kusur tane kişiliği var ve hepsi de o evin içinde yaşıyor. O şekilde düşünüyor yani kendisi. Ve farklı maceralara atılıyorlar. Bunun üzerine bir kitap. Şimdiden tavsiye ederim ama maratonda dediğim gibi daha detaylı olarak bahsedeceğim kitaptan. Brandon Sanderson demişken ondan devam edelim istedim. Alcatraz serisini okuyoruz Gülcan'la beraber. Alcatraz'ın 2. 3. ve 4. kitaplarını okuduk İlkbahar ve yaz başında. İkinci kitabı Alcatraz Kötü Kütüphanecilere Karşı Katibin Kemikleri. Üçüncü kitabı Kristalya Şövalyeleri ve dördüncü kitabı da Kırık Mercek. Alcatraz hakkında birazcık konuşmak istiyorum ama çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü Alcatraz serisiyle ilgili özel bir video çekmek istiyorum. Bu yüzden kısaca böyle bahsedeyim. Alcatraz Smeddy yetiştirme yurdunda büyümüş. Sürekli ailelere verilmiş ama her ailenin böyle her şeyi kırdığı ya da bozduğu için geri göndermiş olduğu bir çocuk. Ve bir gün eline bir paket ulaşıyor ve büyük babasıyla tanışıyor bir şekilde. Ondan sonra da bütün hayatı değişiyor. Farklı bir aileye mensup olduğunu, ailedeki herkesin farklı yeteneklerinin olduğunu öğreniyor ve kendisinin de yeteneğinin bir şeyleri bozmak ve kırmak olduğunu öğreniyor. Yani çocukluğunda yaşadığı her şey aslında onun yeteneğinden kaynaklanıyor. İşte büyük babası mesela sürekli geç kalıyor. Onun yeteneği o. İşte bir tanesinin yeteneği matematikte çok kötü olması falan. Böyle şimdi yetenek dediğimde daha farklı bir şey bekliyor insan ama bunları öyle bir kullanmış ki yazar, inanılmaz işe yarayan yetenekler. Hani aklınıza gelmez belki bu yeteneklerle ne yapılabilir, saçma sapan şeyler gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten o kadar güzel anlatmış ki çok güzel bir fantastik dünya kurmuş bence.
Benim çok hoşuma giderek okuduğum bir kitap serisi oluyor. İkinci ve dördüncü kitabını daha çok sevdim ama üçüncü kitabından çok fazla hoşlanmadım nedense. Bilmiyorum. Üçüncü kitap beni çok çekmedi. Böyle çok durgun geldi, biraz okurken sıkıldım. Ama dördüncü kitap bence çok iyiydi. Çünkü Smedi ailesinin yaşadığı evreni çok daha yakından tanıdık. Neyin ne olduğunu daha iyi öğrenmiş olduk. Bu yüzden de benim hoşuma giden bir kitap oldu. Bakalım sırada son kitabımız var. Onu da bitirdikten sonra Alcatraz'la ilgili büyük ihtimalle spoilerlı uzun bir inceleme videosu gelecek. Sonra okuduğum yine Gülcan'la beraber okuduğumuz bir seri. beşinci. Mevsim, Kırık Diyar serisinin ilk kitabı. Bunu da ben zaten kitap maratonu çekiyorum okurken. İkinci kitabı da okurken çekeceğim ve birlikte yayınlamaya karar verdim bu arada. Çok fazla şey geldi, mesaj geldi. Hani birlikte yayınla diyenler daha çoğunluktaydı. O yüzden de birlikte yayınlamaya karar verdim. O yüzden bu kitap hakkında da çok fazla konuşmak istemiyorum ama kısaca bahsedecek olursam ilk kitabı beğendim. Akıcı bir kitap. Tek uyarı, depremle ilgili kaygılarınız varsa bu kitabı okumayı bir süre daha erteleyebilirsiniz. Çünkü evren sürekli depremlerin olduğu ve bir yerlerin yıkıldığı bu tarz bir evrenden bahsediyor ve güçler de hep depremle ilgili bu evrende. Bu yüzden de dediğim gibi eğer depremle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız yani şu ara okumayın bence. Ve bu birazcık daha yaş grubu yüksek olan kitaplardan bir tanesi diyebilirim. Alcatraz ve Lejyon serisine göre daha doğrusu. Yine genç yetişkinler okuyabilir ama dili de Alcatraz ve Lejyon kadar hafif değil. Sıradaki kitabım Şarkı Söyleyen Tepeler serisinin birinci kitabı Tuz ve Fal İmparatoriçesi. Bir Çin epik fantastik öykü kitabı diyebilirim. Bu kitap yine Hugo En İyi Novello ödülü alan kitaplardan bir tanesiymiş. Şarkı Söyleyen Tepelerin keşişi ve yanından hiç ayırmadığı kuşu Zeka Küpü beraber tavşandan İmparatoriçe Inyo'nun hikayesini dinliyorlar. Tavşan dediğimde Inyo'nun yardımcısı diyebilirim. İmparatoriçe Inyo'nun hikayesi beni gerçekten çok etkiledi. İnanılmaz bir zekaya sahip bence kadın. Gerçekten kısa ve etkileyici bir kitaptı. İlk başta birazcık zorlandım. Bir kafam karıştı kitabın başlarında. Fakat böyle bir 20 sayfa, 25 sayfa falan okuduktan sonra her şey yerine oturdu ve gerçekten çok merakla okudum kitabı. Epik fantastik sevenlere önerebileceğim kitaplardan bir tanesi bu. İkinci kitabı da var bunun ama adını unuttum şimdi. Büyük ihtimalle bu yaz ikinci kitabını da okurum diye düşünüyorum. Sıradaki kitabım Jules Verne'den Arzın Merkezine Seyahat. Bu kitabı zaten bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Kitabı okumadıysanız bile, ki büyük ihtimalle küçükken okumuşsunuzdur kısaltılmış metnini, filmini izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Dwayne Johnson'ın oynadığı gerçekten çok başarılı bir filmi var bence. Benim çok sevdiğim ve tekrar tekrar izlediğim filmlerden de bir tanesi. Kitabını da ben küçükken okumuştum fakat tekrar okumak istedim.
Beni böyle eski yıllara götürdü o küçüklük zamanımda Jules Verne okurken, daha doğrusu ilk Jules Verne okurken duyduğum heyecanları tekrar yaşamak istedim. Bu yüzden de inanılmaz hoşuma gitti okuması. Konusunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama kısaca açıklayacak olursam Axel, profesör amcası ile beraber dünyanın merkezine inebilmek için bir yolculuğa hazırlanıyorlar. Profesör birazcık bencil ve gerçekten bence kimsenin hayatında düşünmeyen ve yeğeninin bile hayatını riske atabilen bir insan. Nereye gideceğini tam olarak bilmese bile inatla bunu başaracağını düşünüyor ve arzın merkezine inmek istiyor. Yolculuklarında çok fazla olay oluyor, çok fazla şey görüyorlar ve o gördükleri şeyleri ya da çevresel değişiklikleri o kadar güzel anlatıyor ve bilimsel yönden o kadar güzel destekliyor ki ya böyle sanki şey diyorsunuz ya, acaba gerçekten böyle bir yol var mı? İnsana bunu dedirtiyor okurken. Bu yüzden ben Jules Verne'in bilgisini ve hayal gücünü çok seviyorum. Bence Jules Verne'in en iyi işlerinden bir tanesi bu kitap. Ama tabii yazıldığı döneme göre birazcık daha böyle tesadüflere dayanıyor. Hani yolu bulmaları, bir ara birbirlerini kaybediyorlar, birbirlerini bulmaları yine tesadüflere dayanıyor falan. Tabii ki tesadüfler olmadan böyle bir hayali yolculuk çok imkansız ama birazcık gözüme battı sanki benim şu anda okurken. Yani bu yaşımda okurken gözüme battı. Eskiden okuduğumda çok fazla gözüme batmamıştı. Ama şunu söyleyebilirim. Bence filmi daha iyi. Yani kitabını yine okuyun tabii ki. Jules Verne'in dilini okumak bence çok güzel ama filminin daha iyi olduğunu düşündüğüm nadir kitaplardan bir tanesi Arzın Merkezine Seyahat. Diğer bir kitabım yine çok sevdiğim bir yazardan Muzaffer İzgü. Bizim Ayılar Amerikalıları Çok Sever. Yani bu kitap bence Muzaffer İzgü'den okuduğum kitaplar arasında en üst noktada diyebilirim. Çünkü Türk halkını o kadar güzel analiz etmiş ki, yani her öyküde şu an hala etrafımıza baktığımızda görebileceğimiz insanları anlatıyor ve birebir anlatıyor. Gerçekten Muzaffer İzgü'nün bu analiz etme gücünü ve eleştiri gücünü ben çok seviyorum. Ve bunu böyle mizahi bir yolla anlatıyor. En çok sevdiğim kısmı da o galiba. Devlet kurumlarının zihniyetini, işte kurnazlıkla, pratik zekayla hızlı çözümler bulmadaki başarımızı hepsini her öyküsünde o kadar güzel anlatmış ki inanın okuyunca evet gerçekten Türk milletini anlatmış diyorsunuz kitapta. Birkaç tane öyküsü tabii ki diğerlerinden öne çıktı diyebilirim. Ya onları okurken gerçekten kahkahalarla güldüm bazılarında. Bizim Ayılar Amerikalıları Çok Sever öyküsünü çok beğendim. Memur Muhsin'in Masası, Ekran Tıraşı, Fredo, Dinamit Lokumu, Bedava Doktorlar, Ortada Ne Var, Bitli Burhan. Bu öykülerine gerçekten bayıldım. Bu Ekran Tıraşı öyküsünün de birazcık otobiyografik olduğunu düşünüyorum ki bence Muzaffer İzgü'nün kendisinin yaşadığı bir olay bu. Bence en iyi olan öyküsü Ortada Ne Vardı.
Yani <laughs> Türk milleti olarak hepimizin iş makineleri çalışırken izlemeyi ne kadar sevdiğimizi biliyorsunuz. Bu öykü de o tarz bir öykü ve yani gerçekten inanılmazdı. Mutlaka okuyun. Yaşı küçük olanlar için çok fazla önermiyorum. Yani şöyle, bence yine bir 17-18'inden sonra okunabilecek kitaplardan bir tanesi. İçerisinde böyle artı 18 falan bir şey yok tabii ki ama yine de öyküleri birazcık daha iyi algılayabilmek için bence çok küçük yaşta okunmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Son zamanlarda yine çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesi Mesmenya'dan Sevgiler. Bir Fransız edebiyatı ürünü ve ben Fransız sinemasıyla ne kadar barışamıyorsam bu kitapla o kadar iyi anlaştım diyebilirim size. Gerçekten inanılmaz beğenerek okudum kitabı. Bence çok eğlenceliydi. Bu kitabı ben Naz'da görüp almıştım. Konusu çok hoşuma gitmişti. Thomas denen bir karakterimiz var ve bu Thomas üniversitede sadece hocasına aşık olduğu için Mesmence diye bir ders alıyor. Fakat tabii ki çok fazla öğrenemiyor. Para kazanmak için Mesmence bir kitabın çevirisini yapmayı kabul ediyor. Ve çeviri işini 3 haftada bitirmesi gerekiyor. Tabii ki doğru düzgün bir çeviri yapamıyor. Bununla da kalmayıp kitabı kafasına göre de değiştiriyor. Yani zaten anlamadığı bir kitabı bir de böyle beğenmediği yerlerini, hani Olacak O Kadar'ın şarkısında vardı ya, tam yerine rast geldi manzara koydu diye. Aynen onun gibi beğenmediği yerlere kafasına göre internetten araştırmalar yapıp başka bir şeyler yazıyor falan böyle. İnanılmaz bir çeviri yapma stili var. Ben bu çeviri yaptığı yerleri okurken gerçekten çok eğlendim ve çok güldüm. Kitap basıldığı sırada da Mesmenya denen ülkede çok önemli bir maden bulunuyor ve tüm dünyanın gözü Mesmenya'ya dönüyor. Tabii Mesmenya'dan çevrilen tek kitap da Thomas'ın çevirdiği kitap olduğu için herkes de bu kitabı okumak istiyor. Ve kitaba olan inanılmaz ilgi Thomas'ı gerçekten çok şaşırtıyor ve birazcık da endişelendiriyor. Çünkü çok saçma sapan bir çeviri yaptı derken farklı olaylar gelişiyor bunun sonrasında. Ama ben kitabın en çok şu kısmını sevdim. Böyle anlamadığımız kitaplara bazen şey diyoruz ya işte, ya kesin bir şey anlatmak istiyor. Çok önemli bir şey söylüyor ama biz anlamıyoruz. Kitapta değil sorun, bizde falan diyoruz ya. Yani onunla gerçekten çok iyi dalga mı geçmiş desem, onu çok iyi eleştirmiş mi desem bilemedim. Bununla ilgili gerçekten inanılmaz güzel bir kısım vardı kitapta. Bu çok hoşuma gitti benim. Sonunda da her şeyin açıklaması yapıldı. Bunu da ayrıyetten sevdim. Çünkü bazı soru işaretleri kalıyordu kafanızda okurken ama son kısımda bütün her şeyin açıklaması yapıldı ve gayet net bir şekilde sonuca ulaştı kitap. Benim gerçekten inanılmaz eğlenerek okuduğum, çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Bence bir şans verebilirsiniz bu kitaba diye düşünüyorum.
Sıradaki kitabım Meleklerin Suskunluğu. Bunu Kaktüs Kitap Kulübü ile beraber okumuştuk biz. Bir tanrı ve din eleştirisi kitabı diyebiliriz bu kitaba. Kitabımızda bir ada var ve bu adaya özel bir giriş izniyle girebiliyorsunuz sadece. Ama bir gün denizde balıkçılar tarafından bir adam bulunuyor ve Aklarlıyım diye bir şey iddia ediyor. İsmi Palinor'du yanlış hatırlamıyorsam. Ve aynı dönemde yine kurtlar tarafından yetiştirilmiş vahşi bir kız buluyorlar ormanda. Adaya gelen adam Palinor, ateist bir adam ve bu adada ateizm yasak. Yani illaki bir dine inanmak zorundasınız. Bunun üzerine Palinor'u hapse gönderiyorlar tabii ki. Ve kızı da bir manastıra gönderiyorlar. Kitaptaki asıl amaç Tanrı'nın varlığı doğuştan bize yükleniyor mu? Yoksa sonradan çevresel faktörlerle mi varlığından haberdar oluyoruz? İşte vaftiz olmasa da çocuklar Tanrı'ya inanıyorlar mı? Tanrı bilinci var mı yok mu? Bunu kanıtlayan bir deney yapmak istiyorlar bu kızın üzerinde ve olaylar bu şekilde ilerliyor. Bu deneyi yapmaya çalışıyorlar. Bir yandan da o denizden gelen adam Palinor'u da Tanrı'ya inandırmaya çalışıyorlar. Palinor'un ateizmle ilgili verdiği örnekler gerçekten çok güçlüydü. Hani birazcık böyle dini inancınız zayıfsa biraz etkilenebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden daha küçük yaşta okunmasının biraz sakıncalı olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca kitapta artı 18 sahneler de vardı. Bu yüzden yaş olarak küçüklerin okuması da çok fazla uygun bir kitap değil bence. Ama kesinlikle tavsiye ederim. Yani ben oldukça beğendim kitabı. Dili de oldukça basitti ve akıcı bir kitaptı. Ben merak ederek okudum acaba sonunda ne olacak diye. Özellikle böyle din ve tanrı eleştirisi yapan kitapları seviyorsanız bence bu kitaba şans verebilirsiniz. Diğer kitabım Shuggie Bain. Yine bu dönemde çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu Shuggie Bain. Ben inanılmaz üzülerek okudum kitabı. Kitapta Agnes denen bir kadın var. 39-40 yaşlarında ve hala iki yetişkin bir küçük çocuğu ve kocasıyla beraber annesinin evinde yaşıyor. Kadın gerçekten çok mutsuz bir kadın. Alkolik ve madde bağımlısı. Ve çocuklarıyla da yeterince ilgilenmiyor. Ve çocuklar da kaçacak yer arıyorlar. İki yetişkin çocuğu var ve kız olan işte evlenip bir an önce kurtulmak istiyor evden. Öbür çocuk da bir şekilde oradan kaçmaya çalışıyor. İşte bir okul kazanıp ya da bir iş bulup evden kaçmaya çalışıyor. Zaten kocası kendi aleminde, asla ailesiyle ilgilenmiyor. Gerçekten çok kötü bir baba ve eş. Ben bu kitapta Shuggie'ye çok üzüldüm ama Agnes'a da bir o kadar üzüldüm. Agnes böyle güzel bir aile ortamında büyümüş. Daha doğrusu çok pohpohlanarak, çok sevilerek ve şımartılarak büyümüş bir kadın. Fakat aynı şeyi kocasından göremiyor. Böyle olunca da mutlu olamıyor. Bir türlü mutluluğu yakalayamıyor ve kendini alkole vuruyor. Annesinin yanında olan tek çocuk ise Shuggie. O da zaten çok küçük. 5-6 yaşlarında başlıyor galiba hikaye. Ve sürekli annesini bir şeylerden toparlamaya çalışıyor. İşte partiden toplamaya çalışıyor, gittiği yerden toplamaya çalışıyor, psikolojisini toparlamaya çalışıyor, eve bakmaya çalışıyor. Bütün yük Shuggie'nin üzerinde kalıyor.
Ve bu çocuk için gerçekten inanılmaz ağır bir yük. Ve Shuggie büyük ihtimalle bu kadar çok şey yaşadığı için konuşmaları gerçekten büyük insan gibi. Annesine verdiği öğütler sanki büyük bir insanmış gibi. Bu bana birazcık başta şey gelmişti, hani ya çok mu gerçeklikten uzak acaba? Hani bu yaşta bir çocuk bu cümleleri kuramaz, kurmamalı dedirtiyor. Ama sonrasında kendi gibi bir çocukla daha karşılaşıyor ve o çocuk da aynı şekilde konuşuyor. Çocuklar yaşadıklarından dolayı gerçekten aşırı erken olgunlaşıyorlar. Kitapla ilgili belki tek eleştirim şu olabilir. Bence bazı sahneler o kadar üstü kapalıydı. Bazı sahnelerin geçişleri, zaman geçişleri o kadar böyle bir anda oluyordu ki ne oldu şimdi falan diyorsunuz böyle. O yüzden de bazı yerlerde böyle bir bocalıyorsunuz. Tekrar geriye dönüp okuma ihtiyacı duyabiliyorsunuz. Yani ben de öyle oldu en azından. Bazı şeyleri neden böyle çok üstü kapalı anlatmaya çalıştığını anlıyorum. Tabii ki bu arada istismar sahneleri vardı kitapta. Hani bunları gerçekten üstü çok kapalı bir şekilde anlatmaya çalışmış. Fakat bazen ne oldu, bir şey oldu mu olmadı mı onu bile algılamakta zorlanıyorsunuz. Bence tek eleştirebileceğim konu buydu kitapla ilgili. Ben gerçekten çok beğendim. Yani şuradan da görebilirsiniz. <laughs> O kadar çok alıntı yaptım ki kitapta. İnanılmaz cümleler vardı bence ve bilmiyorum ya, beni çok etkiledi. Özellikle Agnes'ın gerçekten iyi bir insan mı yoksa kötü bir insan mı olduğu ile ilgili çok fazla konuştuk ki ben iyi olduğunu düşünen taraftayım. Bilmiyorum siz kitabı okuduysanız ne düşünüyorsunuz ama bir yerde oğlu ile ilgili bir dileği vardı. Yani bu kadar zorluk çeken, parasız ve aç kalan bir kadının oğlu ile ilgili sadece huzurlu ve mutlu bir hayatın olmasını dilemesi, bilmiyorum ya, okuduğumda beni gerçekten çok böyle gözlerimi doldurmuştu. O yüzden çok severek okuduğum bir kitap oldu. Yani herkese tabii ki tavsiye edemiyorum. Çok dramatik bir kitap. İnsanı böyle okurken çok üzen ve bu yüzden de birazcık yoran bir kitap. Ama ben dilini de çok beğendim. Ve bence hikaye de çok iyiydi. Bu yüzden de eğer bu tarz kitapları seviyorsanız bence bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Okuduğum diğer bir kitap da sıradaki müthiş Pauli Fink. Ali Benjamin tarafından yazılmış. Bu Hayalet Kalp romanının yazarıymış. Ben kitabı duydum ama daha önce okumamıştım Hayalet Kalp'i. Daha doğrusu almadım da. Bu kitabı da nasıl almıştım hatırlamıyorum ama galiba aşırı bir indirimi vardı. Böyle çok komik bir fiyata almıştım. Böyle birazcık kafa dağıtmak için okurum falan diye düşünmüştüm diye hatırlıyorum. Bu şekilde alıp okuduğum bir kitaptı. Bunu da bir Konya gezisinde okumuştum galiba ya. Konya'ya gittiğimde böyle kafelerde kahve içerken falan açıp okuduğum, böyle beni rahatlatan, kafamı rahatlatan kitaplardan bir tanesi oldu. Kitapta Kathleen Annesinin işi dolayısıyla farklı bir yere taşınmak zorunda kalıyor ve başka bir okulun 7. sınıfına başlıyor. Okul da böyle farklı bir okul, yani çok fazla dışarıdan öğrenci almayan ve anaokulundan beri hep aynı öğrencilerin olduğu bir okul. Bu yüzden de Kathleen'i aralarına çok fazla kabul etmiyorlar. Ayrıca bu sene böyle okulun çok meşhur bir öğrencisi var, Paul Fink. O da ortalarda gözükmüyor, okula gelmiyor. Hiç kimsenin Paul Fink'e ne olduğu hakkında da bir fikri yok ve bu öğrenciler arasında inanılmaz bir merak konusu oluyor. Herkes bunu araştırıyor, işte ne oldu, nereye gitti, ne yaptı, neden gelmiyor okula diye. Ve bu karmaşada da Kathleen arada kaynıyor da diyebilirim aslında. Çünkü yeni gelmiş bir öğrenci ve kimseyi tanımıyor, kimse onunla arkadaş olmak da istemiyor. Dediğim gibi çok kapalı bir toplumdan bahsediyoruz. Kitap aslında Platon'un mağaradan çıkma teorisinden bahsediyor. Bunu böyle 12-15 yaş aralığındaki çocukların anlayabileceği bir dilde anlatmış. Ve bence bu yaş grubunun da gerçekten çok seveceği kitaplardan bir tanesi olabilir. Yani ben bu yaşımda bile sıkılmadan okudum. Bence gayet akıcı ve sevimli bir kitaptı. Kitapta yeni bir çevreye girmenin zorluklarını, özellikle çocuklar için ne kadar zor olduğunu, çünkü akran zorbalığına da yer verilmiş kitapta. Ve böyle kapalı yaşayan toplumlar için dış dünya ya da farklı çevrelerdeki insanlar hakkında neler düşündüklerini de aslında güzel aktarmış bence. Ve bunu küçük yaştakilerin anlayabileceği şekilde yapmış. Bu yüzden de ben sevdim kitabı yani. Böyle dediğim gibi 12-15 yaş arası okuyuculara tavsiye edebileceğim bir kitap. Şimdi sırada yine iki tane çocuk kitabı var. Ben böyle aralarda çocuk kitabı okumayı seviyorum. Öncelikle Küçük Kara Balık'ı okudum. Bu kitap bir dönem yasaklı kitaplar listesindeymiş. Özellikle 12 Eylül darbesi zamanında galiba yasaklanmış. Çünkü çocuklara özgürlüğü ve adaleti anlatıyor. Bu yüzden de sanıyorum ki hala İran'da yasak olan kitaplardan bir tanesi. Çocuklara sorgulamayı öğretiyor. Kalıplaşmış doğruların olmadığını ve bu doğruların sorgulanabileceğini, dışarıda çok farklı bir dünya olduğunu sorgulatan kitaplardan bir tanesi. Bu yüzden de bence her çocuğun okuması gereken kitaplardan bir tanesi. Tabii çocuklar için değil sadece. Eğer benim gibi büyükseniz ve hala bu kitabı okumadıysanız sizler için de önerebileceğim bir kitap bu. Diğer bir çocuk kitabı da Can'ın Ürkünç Maceraları, Hıçkıran Kaplumbağa Adam. Bence sevimli bir kitaptı çocuklar için, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, artı 10 yaş üzeri çocuklar için fantastiğe giriş kitabı gibi düşünebilirsiniz bence. Tabii ki canavarlardan falan korkmuyorsa bence çok severek okuyacağı ve heyecanla okuyacağı bir kitap olabilir. Kitapta Can yeni bir mahalleye taşınıyor ailesiyle beraber ve dışarıda çocuklarla kaynaşmak için oynamaya çıkıyor. Top oynarken çalıların arkasına topları gidiyor ve Can da topu almak için onun arkasından gidiyor ve çalıların arkasına bir deliğe düşüyor. Ve ailesinin, arkadaşlarının Can'ı arama maceralarını okuyoruz. Bence okuması gerçekten çok keyifli kitaplardan bir tanesiydi. Dediğim gibi 10 yaş üzeri çocukların okuyabileceği iki kitap bence.
Diğer kitabım Memduh Şevket Esendal'dan Mendil Altında. Bu bir öykü kitabı. İçerisinde 25 tane falan galiba öykü var. Tam sayısını hatırlamıyorum ama oldukça çok öyküden oluşuyor kitap. Bu kitabın öykülerine çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Sadece birkaç öyküsünü çok beğendim. Özellikle Saide diye bir öyküsü vardı. Galiba kitabın da en uzun öyküsüydü. Ve İntikam soğuk yenen bir yemektir'i daha iyi anlatan bir öykü olabileceğini düşünmüyorum. <laughs> Gerçekten çok başarılıydı bu konuda. Ben çok beğenerek okudum o öyküyü. Birkaç tane daha öyküsünü çok beğendim. İki Ziyaret, Rüya Nasıl Çıktı, Haşmet Gülkokan, Hasta, Feminist, Müdürün Züğürdü ve dediğim gibi Saide öykülerini bayılarak okudum. Bunları sevdim ama bunun dışındaki öykülerini böyle çok severek, bayılarak okuduğumu söyleyemeyeceğim. Dili çok sade, yalın, rahatça okuyabiliyorsunuz. Sadece bazı bilmediğiniz kelimeler çıkıyor karşınıza ve bunu arka tarafta ek şeklinde vermişler. Şöyle açıklamalar diye bu şekilde vermişler. Sadece bu bana biraz zor geldi. Hani kelimeyi bul, arkadan dönüp bak. Yani bu kısmını sevmedim. Keşke altına yazsalardı, belki daha kolay olabilirdi. Ya da belki tüm kelimeleri mi çevirselerdi bilemiyorum. Çevrilemeyecek kelimeler de vardı gerçi, hani çok eski zamanlarda yazıldığı için kelimeler de çok farklı şimdikinden. Kitabın sevdiğim bir kısmı da şu şekilde yazıldığı tarih. Her öykünün sonunda hangi tarihte yazıldıysa onu koymuşlar ve bu çok hoşuma gitti benim. Çünkü zamanına göre düşünebiliyorsunuz öyküleri. Çünkü uzun bir zaman aralığında yazılmış öyküler. Hangi yılda yazıldı? Hani o zamanlarda insanlar nasıl yaşıyorlardı? Bunu buradan çıkarabiliyoruz. Bu yüzden bu detay çok hoşuma gitti. Ayrıca ilk başta da bir röportajı vardı. Memduh Şevket Esendal'ın hayatıyla ilgili bir röportaj var. Bu röportaj da çok hoşuma gitti. Aslında bir devlet adamı olduğunu, bir politika adamı olduğunu, okula gitmeden birçok dil öğrendiğini ve kendini bu şekilde geliştirdiğini anlatıyor. Ayrıca çok mütevazi ve çok naif bir adam. Konuşmalarından öyle anlaşılıyor yani. O yüzden de bu röportaj kısmı da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi öykülerin bazılarını beğendim. Memduh Şevket Esendal'dan TÜYAP Fuarı'nda, İzmir TÜYAP Fuarı'nda bir sürü kitabını almıştık, öykü kitabını almıştık. Hani çok beğenmediğim için şu anda hangilerini okurum, ne zaman okurum çok emin değilim. O yüzden belki birazcık ertelerim kitapları, bilmiyorum. Ama bir şekilde yine daha sonra okumayı düşünüyorum. Ben Yazarla Ayaşlı ile Kiracıları kitabını okuyarak tanışmıştım lise döneminde. Daha sonra birkaç sene önce tekrar okudum. Lisedeyken çok hoşuma gitmemişti ama birkaç sene önce okuduğumda gerçekten dilini de anlatış tarzını ve Türk milletini yine tanıma şekli ve yansıtma şekli çok hoşuma gittiği için öykü kitaplarını da almak istedim. Ama dediğim gibi öykü kitapları bilmiyorum. Romanı kadar iyi değildi bence. Bakalım belki diğer öykü kitapları daha güzeldir. Çok emin değilim. Evet, tamamen okuduğum kitapları hepsini anlattım. Şimdi de yarım bıraktığım iki kitap var. Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. İlk kitabım Saramago'dan İsa'ya Göre İncil. Aslında bu kitabı da Sevebilirdim bence. <laughs> Ama büyük ihtimalle yanlış bir zamanlamaydı benim için. Çünkü o dönemde bir tatile gittik geldik ve tatilde okunabilecek bir kitap değil bence Saramago. Daha dikkatli okunması gereken kitaplardan olduğunu düşünüyorum. O yüzden de o dönemde okuyamadım. Sonra da yarım kaldı, araya başka kitaplar girdi. Yani sonra da hevesim kaçtı açıkçası. Bizim kitap kulübü kitabımızdı ama ben bitirmedim ne yazık ki. Ama uygun bir dönemde hazır olduğumu hissettiğimde kesinlikle tekrar başlayıp okuyacağım bir kitap Saramago. Diğer kitabım da İri Memeler ve Geniş Kalçalar. Bu kitabın da aslında çok az bir kısmı kaldı. Yani son 200 sayfası falan kaldı sadece okumadığım. Ama toplantısını da yaptık. Yine Kaktüs Kitap Kulübü ile beraber okumuştuk kitabı. Sonunda da ne olduğunu öğrendim. Her şey açığa çıktığı için de son 200 sayfayı böyle çok okuyasım gelmedi açıkçası. Zaten oldukça uzun bir maratondu bizim için. Çok uzun sürdü okumamız ve yani böyle soy ağacı çıkarmaktan hepsi birbirine karıştı kafamda. Bir de bu dönemde olan olayları yani ben çok hakim olamadım bu kitapla. Kim hangi tarafta, kim neyi savunuyor, kim ne yapmak istiyor, böyle kafamda bir sürü soruyla okudum kitabı. Birazcık internetten araştırmaya çalıştım ama yani öyle okuyunca da gerçekten bitmiyor. Kurgusal anlamda güzel olduğunu düşünüyorum kitabın. Sadece Çin'de o dönemde bir tamam kültür devrimi oluyor fakat o devrim bana çok geçmedi yani okurken. Bu yüzden de bilmiyorum, devam etmem büyük ihtimalle yani sonunda neler olduğunu da öğrendim. O nedenle de kitabı burada bırakırım ve bir daha da okumam diye düşünüyorum. Zaten bu kadar uzun bir kitap tekrar şu yaşımda okuyacağımı düşünmüyorum. Bilmiyorum, belki 50 yaşımdan sonra falan tekrar okuyup hani o dönemki bilgi birikimimle tekrar okuyup sever miyim? Emin değilim. Ama bu şekilde yarım bıraktığım bir kitap oldu bu da. Son zamanlarda okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Anlatırken yoruldum. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.